Hadi yanıma gelin dans edelim.
Klinik koltuğu tarzında, tam bir salon koltuğu değil. Tamamen benim gözümde taş devrinin
Evet, evet.
Hmm.
koltukları.
Yemek yerken anladın?
Her gün aynı testi yapıyorsun. Bir gün arkaya gideceksin deney yaparken.
Aynı testi yapıyor. Evet.
Hadi Cüli yapamazsın.
Yapamazsın.
Buradan ben de sana bir mesaj vermek istemişler. Yıldızlar da kayar durmaz yerinde diye.
Evet, bugün size tek tek kayacaksınız inşallah.
Bu yorganla bir anım, bir fotoğrafım olmazsa ben ölürüm.
Ne demek istedi, sen kendin elinle bir şey yapmadın.
Türkçeyi Türkçe'ye çevirip buraya izah etmeye çalışıyorum.
Evet. Evet.
Kocasının bir tanesi. Çat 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 çat. Düşman çatlatırlar.
Kız arkadaşının saçını boyattığını gelip sana söylese ne yaparsın?
Sinirlenirdim.
Sen değil.
Ay.
Aslı Hünel ile Gelin Evi yeni bölümüyle yarın Show T V'de.